Bir gün bir tane karıştı toprağın bereketine. Kök saldı geçmişten geleceğe. Gün geldi, filizlendi, her dalında ayrı bir değer, dönüştü binbir zenginliğe. Damla damla, ilmek ilmek, tane tane, desen desen. Tadı oldu, rengi oldu, kokusu, dokusu oldu bu toprakların. El emeği, göz nuru, alın teri oldu. Tarih oldu, kültür oldu, Anadolu oldu. Bu toprakların değerleri, bu toprakların hazineleri oldu. Biz sabırla, emekle, göz nuruyla, alın teriyle üretilen bu eşsiz hazineye sahip çıkıyoruz. Coğrafi işaretle koruyoruz. Ankara'nın ev sahipliğinde Uluslararası Coğrafi İşaretli Ürünler Zirvesi ile coğrafi işareti Türkiye'nin gündemi, Türkiye'nin rekabet gücü yapıyoruz. Çünkü coğrafi işaret, coğrafyamızın lütfu eşsiz hazineyi korumak demek. Çünkü coğrafi işaret, kültürümüzün mahsulü eşsiz hazineye değer katmak demek. Çünkü coğrafi işaret, ülkemizin değerlerini güven içinde dünyayla buluşturmak demek. Anadolu'dan Ankara'ya, Ankara'dan dünyaya. Coğrafi işaret Türkiye için gelecek. Türkiye, coğrafi işaretle daha da büyüyecek.